Oo, Burak beylerimiz gelmiş. Ne yapıyorsun Burak? Nasılsın? Ne yapayım be Oğuz ya? Vallahi çok iyiyim. Yarın okulda ne yapacağız onu düşünüyorum ya. He, doğru ya. Yarın okul vardı. Hatırlattığın iyi oldu Burak. İyi de durup dururken niye hatırlattın ki onu anlamadım. Oğuz ne çabuk unuttun lan. Hani biz okulda gırgır şamatalıklar yapıyoruz ya halen. Hani hocalar da bize kızıyor. Onları diyorum oğlum. Mesela yarın beden dersi var. İlk iki ders. Onlar onda hoca hocaya karşı sorun çıkaracağız. Hani anlarsın. Okulda bir sürü sorun çıkaracağız yani. Sen iyi anlarsın bunu. Anlamamazlıktan gelme bak. He, sen o meseleleri diyorsun değil mi? Sorun yok birader. Şimdi aynı dilden konuşmaya başladık. Neyse dağılalım. Yarın okulda büyük bir şenlik başlıyor o zaman. Görüşürüz Burak. Yarın. Tamam o zaman birader. Yarın görüşelim.
Selamın aleyküm çocuklar. Nasılsınız? Ben matematik öğretmeniniz Ertuğrul Baymaz. Çocuklar, çıkarın kitapları, ders işleyeceğiz.
Yine mi siz lan? Burak ile Oğuz'du, değil mi? Oğlum sizden kurtulamayacak mıyım lan ben? Kaç kere farklı sınıflara girdim. Farklı sı- sınıflarda bile benimle ders işliyorsunuz hala ya. Oğlum siz ne kadar yüzsüz bir insansınız ya. Okulda o, o kadar sorun çıkartıp bir de derste de rahat durmuyorsunuz. Oğlum siz nesiniz ya? Psikopat falan mı?
Ya hocam siz de çok büyütüyorsunuz ama ya. O kadar da fazla bir şey yapmıyoruz ki. Sadece okulda hani gırgır şamata tarzı eşek şakaları, ondan sonra tuvalet şakası. Yani aklınıza gelebilecek ne varsa onları yapıyoruz biz ya Burak'la beraber. Ayrıca da o söylediğiniz kelimeler hiç hoş değil hocam. Kusuruma bakmayın yani.
Lan! Evladım siz dalga mı geçiyorsunuz ya? Ben da uyduruyor muyum yani şimdi bütün bunları he? Oğlum hocalarınız söylüyor bunları, hocalarınız. Hatta okulun müdürü bile söylüyor lan. Neyine inanmıyorsunuz siz ya? Oğlum var ya, ben size burada eğitim öğretimi öğretmekle meçhulüm. Yoksa ben size ders öğretmeye meraklı değilim yani. Yapmayın ya, yapmayın şunları kardeşim ya. Allah Allah. Daha neyi istiyorsunuz anlamıyorum ki.
Ayrıca da düzgün durun ya. Burak'la beraber siz var ya ikiniz aslında yan yana geldiğiniz zaman şaklabanlığın önde gidenini yapıyorsunuz ya. Okulda resmen var ya sizin yüzünüzden içine kapanan birçok çocuk var ya. Oğlum siz nesiniz böyle ya? Vi- Virüs falan mı ya? Allah Allah. Yapmayın oğlum böyle şeyler ya. Lütfen yani ya. Lütfen. Söz dinleyin biraz ya.
Ayrıca da yaşınız olmuş on yedi. Biraz yaşınıza göre hareketler yapın ya.
Ya hocam, ne yapalım yani başka? He, ne yapalım ya? Bizim de şeklimiz bu yani. Kusura bakmayacaksınız yahu. Allah Allah. Bu da çok büyütüyor arkadaş ya. Sanki okulda isyan çıkartıyoruz ha. Utanmasak onu bile yaptıracaklar bize yani. Düşün. Ya hocam, ne yapalım yani başka? Hayret bir şey ya. Sizler de hep bizi kötülüyorsunuz ya. Burak, bu hoca da harbi gerizekalı ya. Oğlum bizim var ya yaptıklarımızı var ikide bir gün yüzüne vurup duruyor ya. Ben çok sıkıldım bu hocadan ya. Ne, ne olacak bilmiyorum valla. Teneffüs ne zaman başlıyor ya? Ona göre teneffüse çıkalım. Veya benim bir Turhan Bey'in yeri var. Kendisi benim akrabam olur. Oraya gidelim en kötü. Orada bir şeyler yiyip içeriz ve bir yandan da düşünürüz ne yapacağımız hakkında. Ben çok sıkıldım bu durumdan artık ya. Ben kafa dağıtmak istiyorum azıcık yani. Hakikaten dostum ya. Vallahi billahi. İyi olur yani. Turhan Bey'in yerine gitmemiz. O, o var ya harika yiyecek içecekler yapıyor ya. En azından bunu, bunların stresinden kurtulmuş oluruz yani. Anam. Oğlum teneffüse iki dakika kalmış lan. Çabuk hazırlanalım. Teneffüs bahane, bahanesiyle okuldan kaçacağız. Sadece ikimiz. Senle ben. Hadi kaçalım da hoca çakmasın olayı. Doğru diyorsun ha. En azından kafeye gidelim de or orada ne yapacağımız hakkında bir şeyler düşünürüz. Hiç kimse bizim gırgır şamatalıklarımızı ve eşek şakalarımızı ve ayrıyeten hoş olmayan durumlarımızı yapmamızı kimse engelleyemez, bir şey yapamaz da.
Hop çocuklar, kendinize gelin ya. Siz nasıl planlar yapıyorsunuz öyle? Ahlaksız terbiyesizler. Bir de utanmadan üste çıkmaya çalışıyorlar ve bizleri kötü gösteriyorlar ya. Ulan var ya, sizleri aslında ben okutmak istemiyorum da işte mesleğimin icabı mecbur yapmam lazım. Yoksa beni meslekten atarlar ya. Bunlar yüzünden. Ben sizi var ya en iyisi şikayet edeceğim. Bekleyin siz. Bunu yanınıza bırakmayacağım. Ve bırakmayacağız. Oh be! Sonunda nihayet teneffüs bahanesiyle okuldan kaçabildik. İnşallah bizden haber alamazlar. Hakikaten de iyi oldu vallahi Burak. Resmen rahatladık ya. Kendimi resmen on yaş gençleşmiş hissediyorum. Bu arada yemeklerimizi söyleyelim de yemeklerimizi yerken planlarımızı yaparız. Garson, bakabilir misin acaba? Buyurun efendim. Ne arzu etmiştiniz? Valla garson, ne varsa getir ya. Fark etmez bizim için. Menü yani sofrayı donat. Siz nasıl arzu ederseniz efendim. on dakikaya get- yemeklerinizi getiriyoruz. Burak sen kaç dakikadır neredesin be oğlum ya? Bir tuvalete gidiyorum diye gittin. Gidiş o gidiş ha. Bir an hiç gelmeyeceksin sandım. Neyse yemeklerimizi söyledim. Yemeklerimizi yiyelim şimdi. Ya söylemesi ayıp birader. Biraz ishal olmuşum da. Yanlış anlama yani. Ondan on beş dakika geciktim ya, kusura bakma. Seni de beklettik ama. Ne? Oğlum sen ishal olmayı nasıl başardın ya? Vallahi tebrik ediyorum seni. Neyse bir yandan yemeklerimizi yiyelim de planımızı yapalım ona göre.
Sorma birader ya. Ne sen sor ne de ben söyleyeyim yani. O derece oldu midem. Yani artık kaldıramıyorum bunları ya. Okuldaki öğretmenlerimiz bize kötü bile davranıyor. Okuldaki kantindeki yiyecekler bile çok kötü yani ya. Acaba sürekli eziyet edip isyan çıkarıyoruz diye okulun kantinine tembih mi ettiler acaba? Bunların yemekleri güzel olmasın diye ya. Herhalde ondan oldu sanırım. Midem bozuldu yani. Neyse Oğuz, biz planları yapalım. Ondan sonrasına bakarız. Ya bir şey diyeceğim. Ee, şimdi biz bunların parasını ödemeden kaçsak olur mu acaba? Bak sen şu çakala. Ulan var ya, senin aklın zehir gibi lan. Zehir gibi anasını satayım. Yemekleri, içecekleri yiyip içip parasını ödemeden kaçmak da güzel bir fikir ha. Hadi yiyip içelim de kaçalım. Ondan sonrasına göreceğiz. Okula geri gittiğimizde ise isyan çıkaracağız. Yine her zamanki olduğu gibi. Ama bu sefer daha büyük. Yani anlayacağın okulların tuvaletine torpil atıp kaçacağız ve ardından da sınıfları da atacağız. Biraz çatapat tarzı şeyler. Bunlarla var ya, okulu resmen nirvana'ya çıkaracağız yani. İnşallah bu yaptıklarımız boşa gitmez yani. Ulan Burak ile Oğuz. Oğlum sizin sizden çektiğim nedir benim ya? Nedir arkadaş? Beni kaçıncı dolandırışınız bu ya? Hayret bir şey ya. Ben komiser Kenan'ı şikayet edeceğim sizi. Hiç merak etmeyin. O hakkınızdan gelir.
Alo, Kenan komiserim. Ben Turan Bey. Hatırlarsınız. Benim bir yiyecek içecek mekanım var. Ee, Burak ile Oğuz denen iki şerefsiz ikide bir ne zaman gelseler benim paramı ödemeden bir şeyler yiyip içip kaçıyorlar. Bunun aynısını kendi okullarında da yapmışlar galiba. Okulda da rahat durmuyorlar bunlar galiba.
Tamamdır Turan Bey. Hemen ilgileneceğiz. Siz hiç merak etmeyin. Ulan var ya, uzun bir aradan sonra tekrardan göreve geldim. Onda bile aynı vakaya. Ben bu durumun aynısını daha önce o Yıldırım ile Orhan'ı tutuklarken de yaşamıştım ya. Hayret bir şey ya. Onlar yüzünden görevi bırakmıştım. Şimdi geri döndüm ya. Ulan Burak ile Oğuz, yandınız siz oğlum, yandınız. Bir de Turan Bey bir okulla ilgili bir şeyler diyordu. Bir onu soruşturayım bakayım bir. Neler çıkacak işin altından. Selamın aleyküm müdürüm. Merhabalar. Beyefendi, pardon, kimsiniz? Tanıyamadım. Kendinizi tanıtır mısınız? Beni nasıl tanımadınız müdürüm? Ben yıllar önce Yıldırım ile Orhan olayındaki komiser Kenan'ım ben ya. Hakkımdaki haberleri duymuşsunuzdur herhalde. O haberleri de tabii ki. Oradan duy tanımanız lazım ya. Nasıl tanımadınız? He. Şimdi tanıdım seni. Sen yıllar önce Yıldırım ile Orhan denen iki şerefsizi tutuklayıp hapise atan kişi sensin demek. Seni burada görmek ne büyük şeref Kenan komiserim. Hayırdır? Bir maruzatınız mı vardı acaba? Yoksa gelmezsiniz siz kolay kolay buraya kadar. Ya müdürüm, aslında ben şey için gelmiştim.
O Burak ve Oğuz denen iki şerefsiz bu okulun düzenini sürekli bozup yakıp yık, yıkma çabasındalarmış. Bir de ayrıyeten e, duyduğuma göre git, kendi gittikleri bir tanıdık mekanda bile her şeyi yiyip içip parasını ödemeden de kaçıyorlarmış yani. Orada da bu okulda yaptıkları gibi yapıyorlarmış. Ondan restorantın sahibi bana şikayet etti de hatta arada dedi onların okullarıyla ilgili sorunları falan filan var dedi de ondan size sorayım dedim yani. Yanlış anlamayın. Vallahi komiserim, o iki şerefsizden bizlere illallah geldi artık ya. Dört saat önce matematik öğretmeni bunları uyarmış. Ona bile sert çıkışmışlar ya. Resmen var ya, okulun tuvaletleri, koridorları, kantinleri, aklınıza gelecek ne varsa okulun her yerini yak, bazı yerlerini yakıp yıkmışlar. Bir de patlayıcı maddelerle okulumuza zarar veriyor bu iki şerefsiz. Sizden şikayetçiyim komiseri. Şikayetçiyim komiserim. Gereği neyse yapın lütfen. Tabii ki de müdürüm, ne demek? O iki tane şerefsizi seve seve tutuklayacağım. Ve cezaevine bir daha hiç çıkmamaları üzerine koyacağım. Ve rahatlayacağız. Hiç merak etmeyin. Oğuz, bir şey diyeceğim birader. Oğlum var ya, beş gündür burada takılıyoruz. Acayip iyi bir otel lan burası. Alıştım ben resmen. Sen nasıl hissediyorsun? İyi yapmış mıyız buraya kaçmakla?
Belki de buradan yurt dışına bile kaçabiliriz yani. Hiç kimse bizi bulamaz yani. Valla Burak'cığım ben sana ne diyeyim şimdi ya. Çok sağ ol lan. Valla benim hiç param yoktu. Senin sayende geldik ha. Keş şu okul olayı olmasaydı keşke ya. Var ya onu nasıl canım sıkkın bilemezsin yani. Gerçi burada kalalı beş gün oldu ama yine de rahatız ya. Vallahi var ya beş gündür rahatladık yani resmen. Kaçma planlarımız da hazır. Buradan ver elli yurt dışı. Artık yurt dışının neresine olursa yani. Artık bizi bulamayacaklar çok şükür. Hassiktir. Oğlum polis gelmiş ya la. Ne yapacağız lan? Oğuz bir akıl ver ya. Acil kaçmamız lazım birader. Burak, hakikaten de bu hiç iyi olmadı ya. Ulan var ya tam da kaçarken anasını satayım. Olacak şey mi bu ya? Ya neden böyle oluyor? Ben onu anlamadım ki ya. Acaba gittiğimiz restoran sahibi ve bizim okulun müdürü şikayet etmiş olabilir mi ki? Onlardan şüpheleniyorum ben ama inşallah doğrudur yani şüphem. Demek o Burak ve Oğuz denen iki şerefsiz sizsiniz ha? Ulan yaktım çıranızı şimdi, yaktım. Sizleri tutukluyorum. Yürüyün karakola. Karakolda hesaplaşacağız sizinle. Hassiktir lan. Şansıma tüküreyim ya. Komiser Kenan geldi. Ne yapacağız şimdi ya? Hay ben böyle şansım var ya. Böyle şans olmaz olsun ya. Kenan komiser bildiğin şu anda başımızda bekliyor.
Teslim oluyorum Kenan komiserim. Ateş etmeyin. Ben de teslim ol- oluyorum Kenan komiserim. Oh be! Sonunda bu Burak ve Oğuz denen iki şerefsizi tutukladığım iyi oldu ya. Ulan şerefsizin evlatları. Beş gündür beni it gibi koşturdunuz lan. Değdi mi bunlara lan? He? Hiç mi acımanız, insafınız yok oğlum sizin? Sizi ben cezaevine sevk ettireceğim daha. Bekleyin siz. Hem de müebbet, yani süresiz. Ömrünüzün sonuna kadar hapiste kalacaksınız. Oh. Çocuklar, alın şu iki şerefsizi, götürün arabaya, geliyorum ben de.